Kabirde zincirlere vurulacak. Acayip bir hadise. Bir diğer şekli de dünyada çalışıp kazandığı malları, gayrimenkul mallar kazanmışsınız. Dükkanlar, daireler, evler, arsalar, iş yerleri vesaireler yahut menkul maddeler, paralar, dövizler, şunlar bunlar. Bu kazandığınız malları, menkul veya gayrimenkul malları, namaz kılmayan, eğlenceye düşkün, içkici, kumarcı, haramlara meyletmiş, günahlara koşan, kötü yollarda kullanan, çocuklarına bu malları bırakan Müslümanın ruhu kabirde o yaramaz çocuklar, o günahkar çocuklar, o inkarcı çocuklar, o babanın mallarını günaha harcadıkça, harama harcadıkça, o malları kazanan babanın ruhuna kabirde kıyamet sabahına kadar kezzap dökülecektir diyor. Bu da var. Vallahi felakettir. Efendiler, çalışıp kazanmayın demiyoruz. Çalışıp kazandığınız menkul ve gayrimenkul malları kimlere bırakıyorsunuz, kimlere teslim ediyorsunuz? Bu önemlidir. Kimlere bırak? Bu mallar kimlere kalıyor? Şehvet düşkünü çocuklar, servet düşkünü çocuklar, kötü yolda, haram yolda bu malları harcayan çocuklara bırakıyorsanız, o malları, kazandığınız menkul, gayrimenkul malları harama harcadıkları sürece ruhunuz mezarda kezzap altında kalacak ve azap altında kalacak. Lütfen bunu bilin. Ve ona göre çalışın, ona göre nesil yetiştirin, ona göre miras bırakın, ona göre mal bırakın bakalım. Kimlere bırakıyorsunuz?